yedi sekiz tane milletvekili olduğunu biliyorum ama Samsun'u temsil eden hiçbirinin ismini bilmiyorum.
Erhan Usta'dan başkasını tanımıyorum.
Üç tane milletvekili tanıyorum. İlyas Topsakal, Yusuf Ziya Yılmaz ve Erhan Usta.
Ee, şu anda e, tanıdığım bir Yusuf Ziya Yılmaz var. E, kendisiyle de eski bir hani komşuluğumuz vardır kendisine. Oradan biliyorum.
Yusuf Ziya Yılmaz'ı tanıyorum. Yani e, şehrimin belediye başkanıymış. Öyle tanıyorum yani.
İki tane tanıyorum. Ee, Orhan Kırcalı tanıyorum, bir de Yusuf Ziya Yılmaz'ı tanıyorum.
Şu anda tanıdıklarım sayabilirim. İlyas Topsakal, Erhan Usta, Yusuf Ziya Yılmaz, efendim Orhan Kırcalı, Murat Çan. Diğerlerini hatırlayamadım.
Çiğdem Karaarslan'ı tanıyorum. Başka tanıdığım yok.
Bir tane Yusuf Ziya. Başkaları yenileri tanımıyor. Eskiden tanıyorduk.
Bir tane, o da Yusuf Ziya e, Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu için.
Ee, şimdi Çiğdem Karaaslan hanımefendiyi tanıyorum. Ee, Yusuf Ziya Yılmaz Bey eski belediye başkanı tanıyorum.
Hiçbir tanesini tanımıyorum. Bir tek e, bizim Havzalı Erhan Usta'yı tanıyorum. Onu da M H P'den ihraç ettiler. Başka da kimseyi tanımıyorum. Hiç de bir işe yaramıyorlar. Sadece bayramlarda tebrik gönderiyorlar, selam gönderiyorlar. Hiçbirini de tanımıyoruz. Yanına gitsek yüzümüze bakmazlar. Bir tek Erhan Usta'yı tanıyorum. Onu da seviyorum. O da M H P'den ihraç olduğu için.
Valla dışarıdan gelme olarak Mehmet Muş'u tanıyorum. O da yaptığı hizmetlerden dolayı güzel çalışmaları var. Samsun'a bayağı eserler kazandırdı. Onu tanıyorum. Diğerlerini altı yıldır İstanbul'daydım. Yeni geldim. Bir ay oldu geleli. Yani şu anki milletvekillerini çoğunu tanımıyorum. İsim olarak da aklıma gelmiyor.
Hemen hepsini tanıyorum. Ersan Aksu, Yusuf Ziya, Çiğdem Karaaslan, ee, Mehmet Karaman. İsimleri gelmiyor aklıma çoğunun. Hepsini hemen hemen tanıyorum, biliyorum.
Vallahi şu anda fazla siyasette ilgilenmiyorum ama hafızamda kalan biraz önce söylediler. Murat Çan, bir de şey e, Yusuf Ziya Yılmaz. Gerisini tanımıyorum. Yusuf Ziya Yılmaz'ı tanıyorum, evet.
Bizim için tek milletvekili Çiğdem Karaaslan.
Vallahi üç beş tane var ama bir tane tanıyorum. Mehmet Muş.